Güzel Mucur'umuzun siyaset ve bürokrasi tarihi de çok sağlam temellere dayanmaktadır. İlk olarak siyasetten bir örnek verelim. Yıl 1950-1960 arası, yer Türkiye. Demokrasiye adım attığımız ilk yıllar. O zamanlar Türk milleti demokrasiyi iki parti arasında bir tercih yapmak olarak algılarken Mucurlu çoktan demokrasi içine sindirmiş ve o kıvrak zekasıyla yine farkını ortaya koymuştur. Osman Bölükbaşı liderliğindeki Millet Partisi'ni meclise göndermiştir. Mucurlu ne iktidarın nimetine kanmıştır ne de ana muhalefet olmanın rahatlığına. Zor, engebeli fakat doğru olan yolu seçmiştir. Sorarım size, o günün hangi milletvekili bugün hatırlanmakta? Hangisinin ismi cismi hafızalarda yer etmiş durumda? Osman Bölükbaşı ise o beyefendiliğiyle, hitabet ustalığıyla, o haksızlığa karşı dik duruşuyla bugün siyasetin duayeni olarak tarihteki haklı yerini almıştır. İsmini Türk siyaset tarihine altın harflerle yazdırmıştır. Güzel Mucur'umuzun bir özelliği de bürokrasiye yetiştirdiği insan kaynağıdır. Bugüne kadar gelmiş geçmiş en başarılı Anayasa Mahkemesi Başkanı Mustafa Bumin de öz be öz Mucurludur. Fakir bir ailenin çocuğu olan Bumin, devlet bursuyla okumuş, tırnakları ile kazıyarak devletin en üst makamlarında hakkıyla görev yapmıştır. Ve devlete olan borcunu devlete hizmet ederek ödemiştir. Görev süresince hukuku siyasete bulaştırmamış ender bir devlet adamımızdır.